Şırnak'ta İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı birimleri tarafından terörün finans kaynaklarına operasyon düzenlendi. Yapılan kaçakçılık ve asayiş operasyonunda uyuşturucu madde, gümrük kaçağı malzeme ele geçirilirken 35 kişi gözaltına alındı. Şırnak İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından kent geneli ve Habur sınır kapısında kaçakçılık ve asayiş olaylarına yönelik operasyon düzenlendi. Operasyonlarda 53,24 gram metamfetamin, 0,23 gram eroin, 10 adet ekstazi, 3 adet sentetik ecza maddesi, 2959 paket kaçak sigara, 1240 litre kaçak akaryakıt ele geçirildi. Yapılan operasyonlarda 28'i kaçakçılık, 5'i asayiş ve 2 şüpheli resmi belgede sahtecilik suçundan olmak üzere toplam 35 şüpheli gözaltına alındı.